Ve değerli izleyiciler, sıradaki haberimiz taptaze çıkan bir kitap. Toronto'da yapılacak söyleşi ve imza etkinliği ile ilgili. Toplumumuzun yakından tanıdığı çok değerli bir isim. Doktor Aysan Sever ve Evren Merve Wise beraber bir kitap yazdılar. Bu pazar günü arşiv niteliğindeki bu kitap için bir imza günü ve söyleşi düzenlenecek. Ayrıntıları Doktor Aysan Sever'den alıyoruz. Hocamız bakın bu önemli kitabı ve pazar günkü buluşma etkinliğini nasıl anlatıyor, izliyoruz.
Aa, kitabın ismi Femicide. Femicide. Bunu İngilizce olarak yazdık. Aa, Mürüvvet's Difficult Journey dedik ismine. Mürüvvet kırk bir yaşında Hamilton'da, Hamilton, Ontario'da eski eşi ve dört yaşındaki, o zaman dört yaşındaki çocuğunun babası tarafından bıçaklanarak öldürüldü. Bu bir kadın cinayetiydi. iki bin dokuz senesinde Ocak ayının yirmi sekizinde Mürüvvet yirmi dört tane bıçak yarası alarak ve boynu kesilerek öldürüldü. Aynı atakta katil olan Cengiz Işıkok, Mürüvvet'in yeğeni ve benim e, yazar arkadaşımın kızı olan Rümeysa'yı da dört kere bıçakladı. Bu tabii korkunç bir olaydı. O zamandan beri benim üzerinde, üzerine yöneldiğim, çünkü zaten bu konuyu çalışan bir akademisyendim. Benim üzerine yöneldiğim bir konu oldu bu. Ve çok sonra on, onuncu senesini kutlarken, kutlarken diyeyim, kutlama değil tabii de anarken, anma töreninde, Mürüvvet'in onuncu ölüm yıl dönümünü anma töreninde Merve ile tekrar buluştuk ve bu kitabı yazmaya karar verdik. Bu kitapta Mürüvvet'in hayatını anlatıyoruz. Onun yaşamını mümkün olduğu kadar kendi dilinden anlatmaya çalışıyoruz. Kendi dilinden anlatmak dediğim zaman şunu ifade etmek istiyorum. Mürüvvet arkada, kendisinin arkasında pek çok elliye yakın şiir bırakmış. Bir de hatıra defteri bırakmış. Bir de kendisini öldüren adama yazılan bir e, e, altı sayfalık bir e, mektup bırakmış. Mümkün olduğu kadar kitapta e, bu dokümanlara dönüp hemen hemen hem bir sosyal analiz, analiz, hem bir sosyolojik araştırma, hem de Mürüvvet'in sesini duyuran bir kitap yazmayı a, kararlaştırdık ve a, başardık. A, bu kitabın ilk imza gününü Woodbine Park'ta yirmi altısında ayın, e, e, bu ayın Eylül'ün yirmi altısında saat on bir ile iki arasında hepinizi, hepinizi bekliyoruz. Teşekkürler.
Pazar günü saat on birde başlayacak bu önemli buluşmada katılımcıların kitabı satın alma ve imzalatma şansı da olacak. Kitap satışından elde edilen tüm gelirin ise cinayet sırasında ağır yaralanan Rümeysa'ya verileceğini de sizlere hatırlatalım. Ve değerli izleyenler, dünyanın neresinde olursak olun, kadın cinayetlerine dur demek, bu mücadeleye destek olmak ve dayanışmak için tüm toplumumuzun bu önemli etkinliğe katılacağını umuyoruz. Az sonra İş Dünyası'nın bu seneki ilk bölümü karşınızda olacak. Ayrılmayın.